Ne oldu? Tam anlayamadın galiba. Bak istersen tekrar başlatayım. Eğer babam Gonca'nın kendisini aldattığını öğrenirse bir an olsun düşünmez, boşar onu.
Gonca neden aldatsın ki babanı?
Biz istersek aldatır.
Nasıl yani?
Gonca'ya yaklaşacaksın Serdar. Böylece babam aranızda bir şeyler olduğunu düşünecek. Onu imha mı edeceksin? Ha? İstediğin kadar parçalayabilirsin. Sence onun kopyasını almamış olabilir miyim? Çok safsın Serdar'cığım. Hep saftın.
Arzu, Allah senin belanı versin ya.
Aa, bak bela okuma ama. Döner dolaşır seni bulur. Ya artık burada olduğuma göre hadi kahvaltımızı edelim. Müsaadenle.
Arzu, sen ne yapıyorsun burada Allah aşkına ya?
Kahvaltı ediyorum. Sen de gelsene.
Ya bana bak, Gonca uyanmadan defol git buradan hemen.
Ay aslında karını da özledim. Ama görürüm onu da. Nasıl olsa buradayım.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya? Hemen şimdi bu evi terk ediyorsun.
Aa, ama çenen düştü senin. Bak çayın soğuyacak.
Yeter be! Al sana çay. Oldu mu? Şimdi seni yaka paça kapının önüne koymadan defol git buradan.
Sen niye bu kadar agresifsin ha? Gonca sana pek iyi gelmedi anlaşılan.
Ya kes sesini artık ya! Kes!
Ama tabii ilişkide aşk değil de yalan olursa olacağı bu.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Defol git buradan hemen!
Tamam. Tamam gideyim. Ama ben gidersem Gonca da her şeyi öğrenir. Kararını sen ver.
Serdar bu ne? Hemen defol git sana dedim evimden, hemen!
Ay siz karı koca çok agresifsiniz ama yapmayın böyle, hasta olursunuz.
Ya hem bu ne yüzsüzlük böyle ya? Sabah bir kalkıyorum seni masamda görüyorum. Kim aldı seni içeriye? Serdar?
Gonca ben...
Ama Goncacığım bak ben size kahvaltı hazırlıyorum. Senin yaptığın şeye bak lütfen. Hem alış artık. Ne olsa bundan sonra hep beraber yaşayacağız.
Yeter bu kadar saçmalık. Kalk masamdan ve defol git evimden.
Ya Serdar.
Ya Gonca tamam. Tamam yapma.
Ya Serdar beni durduracağına şu manyağını göndersene evimizden.
Gonca.
Ya hem bunun ne işi var burada ya? Hemen tımarhaneye arayalım. Kimseye zarar vermeden gelip alsınlar bunu.
Tatlım, çok şekersin ama merak ettiysen söyleyeyim. Ben taburcu oldum. Artık orasıyla işim yok.
Ya Serdar öyle duracağına bir şey yapsana. Defet şunu evimizden. Ya Serdar çıkart diyorum sana şunu, çıkartsana.
Gonca bir sakin olur musun lütfen?
Ne sakin ya? Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun, kendine gel.
Hayatım gel şöyle bir kenarda konuşalım.
Ne konuşması ya? Ben bu kadını bir saniye bile evimde görmek istemiyorum.
Ya iyi tamam da burası da onun babasının evi sonuçta.